Hepinize merhaba arkadaşlar. Amaç Oynamak kanalından ben İbrahim Kuru. Bugün sizlerle arkadaşlar E-okul notlarımızı inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, beşinci sınıf, sekizinci sınıfı göstermeyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Arapçadan e, biliyorsunuz ben ilkten İmam Hatip'e gittim arkadaşlar. Sonradan normal düze, normal okula geçtim düze. Evet arkadaşlar, Arapçanın ilk sınavından altmış dört, ikinci sınavından kırk almışım. Performans seksen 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 üç seksen bir elli vermiş. elli altı geçmiş arkadaşlar. elli altı üç düşmüş. Arapçam da çok kötüdür. Beden eğitimi doksan yüz doksan beş doksan beş doksan beş doksan beş düşmüş. Bilişim teknolojileri ve yazılım arkadaşlar doksan beş doksan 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 bir düşmüş, yani beş düşmüş arkadaşlar. Din kültürü elli beş yetmiş iki yüz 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 dört düşmüş. Fen bilimleri kırk beş elli elli beş yetmiş yetmiş, bu da üç düşmüş. Görsel sanatlar yetmiş dört. <clears throat> Hazreti Muhammed'in hayatı lan ben girmemişim ilk sınava. yetmiş doksan doksan doksan, bu da dört düşmüş. Teşekkür aldım arkadaşlar beşinci sınıfta. Ondan sonra nerede kalır Kur'an-ı Kerim ilk sınav yüz, ikinci sınav elli, ben ne anladım düştüm, sonra dört almışım. Şu matematiğim hiçbir zaman iyi olmadı arkadaşlar, hiçbir zaman iyi olmadı. kırk sekiz otuz bir otuz bir kırk beş altmış iki iki düştü, müzik altmış, sosyal bilgiler elli elli üç, temel dini otuz üç, Türkçe kırk dokuz altmış otuz iki, yabancı dil altmış beş yüz yüz elli beş, o da dört düşmüş. Hemen arkadaşlar ikinci döneme bakalım. Allah Allah. Hemen arkadaşlar ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, düzelttim geldim. Neyse arkadaşlar, ikinci döneme geçtik arkadaşlar, beşinci sınıf. Arapça düşükleri söylemişti arkadaşlar ben evet. Arapça bir defa düşmüş. Ondan sonra bilişim teknolojisi düşmüş. Din kültür bayağı bir düşmüş. İşte bir bir bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, videoyu durup isterseniz bakabilirsiniz. Hemen arkadaşlar altıncı sınıfa geçelim. Evet arkadaşlar, hemen altıncı sınıftayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ama arkadaşlar sekizinci sınıfta notlarım çok iyi. Yani bunları aldanmayın, cidden çok iyi arkadaşlar. Beden eğitimi doksan doksan bak. Ben evet arkadaşlar söylemiştim size. Bilişim teknoloji elli kırk beş otuz otuz sekiz otuz beş, fen bilimleri yüz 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 kırk beş otuz iki otuz beş yetmiş yetmiş vermiş. Ses ve müzik yüz yüz yüz, Kur'an-ı Kerim yetmiş yetmiş vermiş. elli kırk iki doksan doksan altmış sekiz düşmüş. elli üç yirmi dört otuz sekiz elli beş elli beş kırk beş düşmüş. elli iki elli sekiz yetmiş beş yetmiş beş altmış beş.
Bazı değişiklikler var arkadaşlar burada da yani. Mesela beden eğitimi doksan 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 yüz iken yüz olmuş. Yani arkadaşlar kısacası altıncı sınıfta da değişiklikler bayağı olmuş, düşüşler bayağı olmuş. Yabancı dil altmış beş iken bilmem, ikinci dönem elli falan olmuş. Hemen arkadaşlar yedinci sınıfa geçelim. Evet arkadaşlar yedinci sınıftayız. Bayağı bir kötü arkadaşlar. doksan beden eğitimi doksan beş doksan beş yüz doksan altı düşmüş. Din kültürü, ben dinsiz miyim ya? otuz iki kırk dört elli beş elli beş kırk altı düşmüş. otuz otuz altı yirmi elli elli otuz yedi. Fen bilimleri kırk beş, oha. Oha, görsel sanatlar nasıl kırk beş ya? Nasıl kırk beş kırk beş? Neyse arkadaşlar elli beş elli beş elli bir. Matematik. İşte hiçbir zaman iyi olmadı ki. kırk dört yirmi sekiz otuz yedi kırk beş elli kırk yetmiş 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 beş seksen beş yetmiş beş müzik. elli beş kırk beş bir seçme birleşme ve konuşamadım. Bir seçmeli bir soru yüz zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine düşük. Görsel kaç, yirmi mi? Ama istemezdim arkadaşlar. Hiç ama istemezdim görsel hocası. Bakabiliriz arkadaşlar, yine çok düşük. Bayağı bir düşük. Aa, fotoğrafım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha, bu arada arkadaşlar videolar aralıksız gelebilir. Yani tam bir saat belli arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.